Ay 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 ay. Manyak bunlar, manyak.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Ben Ahmet.
Ben de Mehmet kardeşim, memnun oldum.
Ben de abi, hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Evet abi, ne haber?
Ahmet, ne haber kardeşim?
İyi abi. Akşam işin var mı?
Yok kardeşim.
Kızlara takılacağız, gel istersen.
Haydi gidelim ya.
Tamam abi. Oo Mehmet, ne haber lan? Orospu.
Nereden geliyorsun sen? Anca gez, evleneyim deme, düşünme. Haberin olsun, komşunun kızı da bir arar almış.
Oh golly, oh gosh, this is about to be an immaculate dinner.
Aşkım bir şey diyeceğim. Bu binalar kaç yıllık sence?
Ya ortalama bir 100-150 yıllık var ya.
Nereden biliyorsun? Şu kaç yıllıktır?
O 96 yıllık o.
Ha, nereden biliyorsun?
<laughs> Bak gel, şurada da bir yer biliyorum, oraya götüreyim seni.
Pekala.
Anahtar içeride kalmış. Anahtarı unuttum abi içeride ya. Açarsan çok iyi olur, adamsın.
Aa, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi sen şu TikTok'taki ünlü Tunağan abi değil misin?
Evet.
Oğlum sen ne yavşak adamsın lan. Nasıl video çekiyorsun?
Aman ama amına koyayım ha. Sikerim sen oynayacağın oyunu.
Beynimiz bize oyun oynuyor. Peki size bu iki renk aynı desem? Bana siktir lan oradan dersiniz değil mi? Şimdi yavaşça parmağınızı götünüze
Sever.
Bir anne daha üzmek istemiyoruz. Boy kilo muhabbeti de yapma. 9 milim makaron mermisi, 18 milim ortalama 6.1 gram. Ayıktırayım dedim. Yapma kardeşim, yapma.
Evet arkadaşlar, Saddam şu anda tuvalette. Şimdi onu şakalayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tuvalette. Şimdi buranın ışığını kapatacağım ve tepkisini göreceğiz. <laughs> Niye hiç ses yapmıyor lan?
O ne oluyor hocam? Tamam. Tahtayı bulamadınız mı hocam? Tamam.
Kanka saat kaç ya, bir bakabilir misin?
1.37 olmuş, ben yatıyorum.
Ben de yatıyorum kanka, hadi görüşürüz. İyi geceler kanka.
Değilim, bunu hazmet. O beni prenses peri sanıyor.
Soğuk odaya hoş geldiniz. Çok kısa süreniz var. Beni küçük cümlelerle güldürmeye çalışacaksınız. Yüz kaslarımı oynatabilirseniz sizi içeri alacağım. Sünnilere ne denir? Ne denir? Gel. Peki abi. Iğdır'ın ilk harfi nedir? Iğdır. Yakalıyorsun bak. Ha ha ha, çok komik. Ha, I değil mi? O da I, o da I. Hani yumuşak G falan. Güzel. Siktir git. Tamam da abi küfür etmeye gerek yok. Niye küfür ediyorsun ya? Nereye dönersen dön. Popon hep arkandadır. Böyle bir şeyin imkanı yok. Sen çok değişik bir kardeşsin, gel. Abi biz ortak bildiri yayınlayacağız. Hı. Biz bir 20-30 kişi falanız. Bizim bir tek aklımız buna çalışıyor çünkü. Esprin ne oğlum? Espri şu abi, bir dakika. Bunu alın. Kusacak, bunu alın. Oğuz abi hatırlıyor musun? Bir kere tapınakta tandır yapalım demiştin. Herkes sana gülmüştü. <laughs>
Kaçılı teyzem.
Anne! Anne! Anne bak dinle, anne bak dinle. Bugün günlerden anne bak dinle. Anne dinle. Bugün günlerden 22 02 2022. Ne oluyor lan?
Sensin o. Sensin o kardeşim. Orospu çocuğu seni. Sensin o orospu çocuğu. Evet. Sensin o. Kendini iyi bahsediyorsun.
Ne kadar güzel bir gün. Bakalım hava nasıl? Kabe'de hacılar hu der Allah.
Bugün ne yiyeceğiz? Yiyeceğiz. Bugün ne yiyeceğiz? Bugün ne yiyeceğiz?
Hadi kanka çıkmıyor muyuz ya? Bir dakika kanka, banyo olup geliyorum. İyi tamam. Oğlum nerede kaldın hala? Evet, buradaki şaka arkadaşımın banyo olacağım deyip gerçekten banyoya dönüşmesiydi.
Video like atıp abone olup zile basmayı unutmayın.
Merhaba.
Kıyafetini beğendim.
Özel tasarım.
Bak oradan çık da oynayayım da. Ya bak harbi vursam kırsam telefonu bak. Allah belamı versin telefonu kırsam ha.
Halak ne yapıyorsun?
Ha?
Ya sabahtan akşama diriliş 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 Ertuğrul. Çomar mısın? Ne?
Abi tekne almak için ne lazım? Para lazım. Doktor bir haftalık ömrün kaldı dedi. Sence ne yapmalıyım? Kardeşim önce rahat olacaksın.
Kimin az kimin çok yaşayacağını bir tek Cenabı Hak bilir.
Askere gideceğim Sertaç Bey. Telefonu içine nasıl sokabilirim? Kardeşim bunu düşünmene gerek yok ya. Telefon senin şahsi eşyan yani. Koyacaksın cebine gideceksin. Orası da özel alanın. Kimse sana bir şey diyemez. Sayın Profesör Doktor Simsar Sertaç. Dünya mı dönüyor yoksa insanlar mı? Başım dönüyor. Abi yakın arkadaşım tavsiyesiyle yeraltı alkol kullandım. 2 gündür elektrikler git. Tavsiyen nedir? Kardeşim o planlı kesintidir. O yüzden rahat ol. 2-3 saate gelir. Hocam sevdiğim kızı nasıl kendime aşık edebilirim? Tek çaresi var. Köpek büyüsü. Ama aşılarını yaptırmayı unutma. Manitaya hediye alıyorum. Sonra o bana bir daha alıyor. Kısır döngüye girip nasıl çıkacağız? Kardeşim saadet zinciri yapacaksın. Hediye alacaksın. O da sana alacak. Sonra bir kaliteli hediye alacaksın. O da üstüne alacak. Pahalı hediye alacaksın. Onun da üstüne alacak. Alıp uzayacaksın.
Buyurun memur bey.
Bu araba kaç model?
2014.
Bu arabalarda emniyet kemeri yok diyorlar.
Olmaz olur mu ya? Buyurun.
Niye takmıyorsun o zaman? Ama
Beyler, bunu kim yaptı? Birol, Serkan, Ercan.
Kanka pilav işte.
Farkındayım Birol. Pilav burada. Küf nerede?
Amına koyayım, kim yedi? Ben yedim.
Sen mi yaptın Serkan?
Evet kanka.
Gece 4'te şurada Vakfıkebir ekmeğin üstündeki birazcık küfe azı dişini bıraktığında bir yemin ettik. Neydi? Küf öğrenci dostudur, paylaşmayan orospu çocuğudur.
Kanka gerçekten özür dilerim.
Hayır, önemi yok kanka. Önemi yok. Artık benim akşam yemeğim sensin.
أو تيشيرت BTS uygun fiyatı 95 lira. هاي البلوزة مطبوع عليها صورة BTS فقط ب95 ليرة.
Buradan gidin. Buradan çıkın hemen. Çıkın buradan. Çıkın lan. Çıkın buradan.